Herkese merhabalar. Dün virüsle alakalı ilk ölüm vakamız gerçekleşti maalesef. Ölen amcamıza Allah'tan rahmet diliyor, kalanlarımıza acil şifalar diliyorum. Ölüm vakasıyla birlikte insanlar daha bir korku, daha bir panik haline girdiler. Acaba biz ne yapacağız şimdi? Ölüm gitgide artacak mı? Ülkemiz ne hale gelecek gibi düşüncelere kapılıp kendilerini suçlar bir vaziyete geçtiler. Birincisi, bu süreci nasıl yönetebiliriz? Daha sağlıklı nasıl hareket edebiliriz? Eğer bu soruların cevabını merak ediyorsanız videomu sonuna kadar izleyiniz lütfen. Sürekli korkuyor olman, sürekli panikliyor olman, sürekli telaşlıyor olman senin en doğal hakkın. Tabii ki korkacaksın. Virüs yayılıyor. Her geçen gün vaka sayısı artıyor. İşte dünya çapında ölüm her gün, her geçen gün daha artıyor. Senin korkmaman kadar doğal bir şey yok. Kaldı ki korku senin düşmanın da değil zaten. Senin herhangi bir duygularından bir tanesi. Hatta en önemlisi. Korkacaksın. Korkmamış olman senin anormal olduğunu gösterir. Korkmuş olman senin normal bir insan olduğunu gösterir. Peki bizi en çok ne korkutuyor? Bizi en çok belirsizlik korkutuyor. Şimdi bu hastalık ülkede nasıl yayılacak? Çevremize gelecek mi? Ailemize yansıyacak mı? Akrabalarımıza sıçrayacak mı? İşte benim eşime, dostuma, akrabama, sevdiklerime olacak mı? Onlar kurtulacak mı? Ben ne olacağım? Bana gelecek mi? Ben ölürsem ne olur? Nereye gideceğim? İnsanlar ne yapar? Onlar ölürse ben onları kaybedersem ne yaparım gibi bir dünya düşünce bizi yoruyor, yoruyor, yoruyor. Sana bu noktada söyleyebileceğim tek şey var. Sen bugün ölmeyeceksin. Ama yarın ölecekmiş gibi hazırlığını yapman lazım. Şu nokta yanlıştır ki sen şu an kendi ölüm nöbetini tutuyorsun. Kendinin, ailenin, annenin, babanın, çocuğunun ölüm nöbetini tutuyorsun. Sanki onları bir saat sonra, 10 dakika sonra, akşama ya da sabahına kaybedecekmiş gibi hareket ediyorsun. Bunu lütfen kendine yapma. Çünkü kesin bir şey var ki salgın yüzünden bugün ölmeyeceksin. Bugün ölecekmiş gibi davranma. Ama yarın için hazırlığını yapabilirsin. Yarın ölsem acaba bugün neler yapardım düşüncesiyle hareket edebilirsin. Bu seni biraz daha rahat, biraz daha relax bir şekilde hareket etmene sebep olacaktır. Tedbiri elden bırakma. Ondan sonra bu sağlıkla alakalı sürekli nasıl ilerliyor, haberleri takip etme, sosyal medyada dolaşma, bu hareketlerin tümünün kontrolünün sende olduğunu lütfen unutma. Dediğim gibi korku senin düşmanın değil ama korkuyla yanlış hareketlerde bulunma. Oldu ki yine korkunu kontrol edemediğini, yanlış hareket ettiğini ve sürekli yanlış şeylerde bulunduğunu kontrol edemediğini düşünüyorsan da beni aramaktan ya da bana mesaj atmaktan çekinme.
Beni izlediğin için teşekkür ediyorum. Yardımcı olabileceğim başka bir şey varsa lütfen iletişime geçmekten çekinme. Sağlıklı günler.